Merhaba arkadaşlar, gene PlayStation videosu, videosu, gene PlayStation videosu. Analik yapıyoruz sizinle. Hastayım. O yüzden bir like'ınızı alırım. Abone de olun. Bir şey olmaz. Görüşürüz. Ve arkadaşlar ben arkanızdayım şu an bu arada. Buradayım ben. O Ronaldo abi. PES iki bin yirmi bir arkadaşlar gene. Eğlencesine de bir PES iki bin on altıda girebilir. Durun arkadaşlar, ben buraları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, o zaman devam edelim. Analik yeni kulüp takım kadrosu yok. Kulüp takım kadrosu. Tamam şimdi oldu. Ay dur dur, telif yiyeceğiz lan. Telif yiyeceğiz. Ne oldu lan? Tamam. Telif yiyecektik, o yüzden kıstım arkadaşlar. Ay Fenerbahçe seçtim. Hayır, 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 hayır. Ha. Heh, tamam. Oh. Fenerbahçe seçtim lan yanlışlıkla. Oh, nasıl tutturdum? Çok güzel bir tut Lampard. Arkadaşlar bundan sonra mükemmel bir emekli oldu be adam. Zico Matus. Hangisi olsun arkadaşlar? Maradona yapıyorum. Tam bunların şeyi yok. Ayarlama bunları. Maçlar beş dakika. Orta seviye değil, amatör. Gelir yen, yen, yen değil. Euro. Maaş görüntülenmesi haftalık. Ve dönem transferleri etkin, devre dışı etkin. Başlangıç bütçesi N I P S'ten büyük, N I P S'ten büyük. Görüşme zorluğu N I P S'ten kolay. Transfer sıklığı N I P S'ten yüksek. Tamam, şimdi oldu. Arkadaşlar burun çekme sesi alıyorsunuz. Benim o burun çekme sesi. Animasyonları izlemediyseniz şey yapayım arkadaşlar, izleteyim.
Aa, Donk ve Muslera. Maradona tanışıyor Donk ve Muslera ile. Falcao Maradona ile konuşuyor be. Telefonu da elinde Falcao'nun yalnız. Hatta dur, telif yeriz. Atladım arkadaşlar, telif yiyeceğiz. <clears throat> Sezon sezon hedefleri, hedefleri, sezon hedefleri. Sezon bu. Tamam, geç burayı. Lig kazanmayı hedeflemeniz ne dersiniz? Katılıyorum. Avrupa şampiyonu kalmayı hedeflemeliyiz. Avrupa Ustaları Kupası'nı şampiyonluğunu kazanmayı hedeflemeliyiz. Tam bunu atladım. Hani telif yiyeceğiz arkadaşlar. O yüzden atlıyorum. Basın toplantısı. Aha. Lig şampiyonluğu şansınız nedir? Şampiyonluğu kazanacağız. Tamam dur bir dur. Bu sezon nasıl bir futbol oynamak istiyorsunuz? Temiz, centilmence bir futbol görmek istiyorum. Tamam, bunu da atla, telif yiyeceğiz. Kaç kere telif yiyeceğiz dedim artık. Hatay'la diğer maçımız. Oo iyi. İleri dedim. Arkadaşlar dört maç yapayım bırakıyorum. O zaman da zaten kaç olacak? Ama iki maç atlay, üç maç atlayacağım, bir maçı şey yapacağım. Aha görüşmeler dur. Kaç olmuş bütçemiz? Dur burada göstermiyor değil mi? Aa, Muslera, Muslera, Muslera. Takımım. Kime istek gelmiş? Aynen şimdi de Muslera'yı sattım değil mi? Bir de kaleci, kaleci alırız ama dur. Belki kaleci alırız. Donk'u satarım ya. Donk bir şey değil zaten. Dur Donk'u satayım. Hayır dur, sözleşmeyi yenile değil. Donk'u satarım. Şartları kabul et, Donk sat. Donk'u sattık. Ryan Babel'i satmam, ona da bakarız. Bize bir S L A lazım. Bir de kaleci lazım. Onun kaleci bulursam Muslera'yı satarım. Yetenek avcını, heh, gelişim arama. Ha, o kadar mı verdiniz yani? Hepsini Nipes'ten büyük dedik. Oyuncu adını yazmayacağım.
Birisine istek göndereceğim. Kabul ederlerse olur. Kabul etmezlerse olur. O da olur. Çok güzel birisine istek göndereceğim. Tamam, bayağı Münih'te anlamışsınızdır zaten. Birisinin olduğunu. Burada değil, burada değil, burada değil. Şurada mıydı? Yok, burada da. Şurada. Oha, oha. Ne? Gönderebiliyoruz mu ama? Ama lütfen gönderebilelim. <clears throat> No ya, lütfen gönderebilelim. Zaten yaşlı ya. Aa, ne istiyor? Tamam tamam dur. Şu anki teklifimizi etkilen, etkilenmedi. Konuşmaların başarılı olması istiyorsak daha cazip teklif. He, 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 aynen aynen. Şimdi inandım. Serbest kalma ücreti full. Şu serbest bırakma ücreti. Tamam. İki yıl kal ben o yer. Sen de iki yıl kal. Tamam. Tamam bak. Şu birinci kişi. Şu birinci kişi. Alabilirim. Başka kimi alabilirim? Sol beke bir Davies yakışır mı? Kızım yakışmazmış. Çok istiyor. Çok istiyorum abi. Hanne Hernandez yakışır mı stopere? O da yakışmazmış. O da yakışmazmış. Lewandowski yakışmaz zaten. doksan üçlük adam yani. Pavard belki sağ beke isterim. İsterim. Yok, bu da yakışmaz. Sarı da olmaz. Bir de S L'ye azaldım. Sane. Evet de Sane de çok şey. Çok genç. Alırdım da çok yüksektir şeyi. Sela'yı da başka bir takımdan bakalım. Sela, Sela'yı da hadi Paris'ten bakalım. Aa, biraz çok oldu diyeceğiniz ama arkadaşlar. Aa, bak buldum Sela'yı arkadaşlar. Nasıl? Nasıl birisi? Bence güzel. Sela bu pembele mi? Pembele? Osman Dembele. Evet, pembele. Üstünde Diallo. Sol bek, sağ bek. Tamam. Stoper de bakmamız lazım. Aha, Icardi. Icardi'ye ne istersiniz abi? Abi Icardi'ye ne istersiniz? Yo tamam vermem. Icardi için caziptir ama vermem.
Verratti var da S L A lazım bana. Ben de ne S F bak. Ya burada da S L A yokmuş. O zaman başka bir iyi takımı. Ne yapıyorum? Zaten burada dört maç. O yüzden dört maçı da atlayayım arkadaşlar ben. Çünkü çok uzun sürecek video. Bu şeyi arama. Ha. Sancho var mı? Sancho şeyde ama dur. S L A'ya bakarım biraz. Yok hayır. Sancho S A'ydı. S A'ya da alırız abi. Hah bak Sterling. Raheem Sterling. Sterling iyidir ya. Sterling iyidir. Bir bakalım Sterling. Ha. Heh. Ne yok mu? Burada da, burada da mı yok? Burada da mı istiyor Yunus? Ya nasıl ya? E tamam o zaman dur. Ben gidip şuna bakarım yani abi. Ben gidip şuna bakarım. Ben gidip buna bakarım abi. Dur birisini daha alacağım da ben. Hem de orta sahaya yakışır. Okey. yetmişlik ama budur. Bu olmaz. Felix Correa var. Aa, bunların da S L A'sı yok ki ya. Heh. Hehe, ne yapıyorsun ya? Abi. Lütfen kabul et isteğimi abi. Heh. Abi isteğimi lütfen kabul et abi. Abim benim, dur şey olmuyor. Abim benim. Abim canım abim benim. Lütfen isteğimi kabul eder misin abim? Hatta maaşım yetmiyor. Nereye kabul edecek ya? Maaşım yetmiyor. Kaleci bulduk zaten. Danilo'ya bir bakalım. Sağ beki alırız belki. Kaç yaşında? Yaşlanmış mı? Ya, aa, yaşlanmış. Bayağı bir. Alexandro'yu alırım dedim de o da yaşlanmış. Bak Chiesa S A'ya olur. Yakışır. Chiesa yakışır. Ne dur. Hayır. Daha yeni geldi ya. Doğru ya. Buffon. Buffon kaleye olmaz ki. Düzgün bir S L A'nız yok mu sizin ya? E bunların da S L A'sı yok abi ya. Dur. Ben direkt şöyle aratayım. Bunu temizle. Ben direkt böyle aratayım. Pozisyon. S L A. Heh. Ben direkt böyle aratayım. Bakalım çıkacak mı?
Oha, Odegaard çıkıyor gidip ya. Martinelli var, Lacazette var. Lacazette ama santrafor. Ne? Ya ben de bizim Nelson sandım ya. Of. Grealish. Grealish. yirmi beş yaşında. Kolu görüyor musun? Yok. Grealish. yirmi beş yaşında Grealish. Buldum burada bir Grealish. Ne istiyorsan ver. Bu kadar mı vereceğim? Ben sana oha vermem ki ben Grealish'e. Grealish'e, Grealish'e ben o kadar vermem. Ben Grealish'e o kadar vermem abi. Heh bak Pulisic olursa olur. Kaç yaşında? yirmi iki yaşında. Heh, tam benim adamım. He tamam. Arkadaş Zaha'mı. Orada bir Hakim Ziyech görüyorum ama doğru mu görüyorum? Para çok mu para? Galatasaray'ın hatırını alacağım. Hı, tabii ki de isterler. Ay, ezan okunuyor arkadaşlar. Durun ben, ben geliyorum. Evet arkadaşlar. Ezan bitti ve arkamdaki kişi çıktı. Ama santrafora girdim. Ezan bittiğinde ve arkamdaki kişi çıktı. Birinci sırada. Aubameyang çıktı arkadaşlar. Birinci sırada Aubameyang. Kaç para? Kaç parasından? otuz beş yok. Olmaz, çok çok. Davis çıktı, Davis. seksen dört. Lacazette olur ama yirmi dokuz yaşında, yok olmaz. Lacazette olur ama yok yirmi dokuz yaşında olmaz. McAllister mı? He? He. Arkadaşlar ben bir tuvalete gidip geliyorum. Videoyu dur. Arkadaşlar geldim. O zaman videoya geçelim. Ben de ne videoya geçelim diyorum ya. Benim S A aratmam lazım. Santrafor değil ya. Santrafor'u bırak gezdir değil. S A. Evet, evet, evet. <clears throat> S A Pepe. La Gazetta Gattaga. Başı ayağım şarkı söylüyorum hala ya. Telif yiyeceğim, şarkı söylüyorum abi ya. Bak gene Grealish çıktı. O kim be? Sağ kanat sol kanat çıkıyor. Sağ kanat sol kanat sol sağ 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 Mupi, tupi, tupi, tupi. Ben daha hiçbir şey şey yapmadım değil mi? Bak Ziyech çıktı. Ziyech çıktı. Pulisic'e bak. Pulisic, Pulisic. Mason Mount mu bu? Evet. Abraham. Abraham da iyi santrafor ha. Zaha. Wilfred Zaha. Zaha. Sela'ya Zaha'yı alıyorum. Sela çok para istiyor. Çok para istiyor. Dur bir. Şu S A'yı da iptal. Evet, şu S A'yı da iptal et, tamam mı? Oyuncuyu da. Ben bunu arıyorum abi. Ben bunu arıyorum abi. Ben bunu arıyorum. Ben bu yetenekli kişiyi arıyorum. Heh. Satma fikrini açık. Heh, tamam elli versen olur. Haftalık maaş. Oo, bu gelecek ki kesin, dur. Şunu da sıfır yap. Serbest bırakma maddesi tamam. Tamam olur. İki yıl demek. Evet tamam, bu kadar yeter. Artık zamanı ilerletebiliriz. Sancho'yu alabiliyor mudur? Sancho nasıl yazılıyor? Dur şöyle yazılıyor. Şöyle yazılıyor Sancho. San... Şöyle. Sancho diye yazılıyor. Jo. Zan, Sancho. Heh. Bakalım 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 çıktı mı? Neden çıkmadı? Neden çıkmadı? Neden çıkmıyorsun? Neden? San, Sancho. Nasıl yazılıyor ki o zaman? Kaleci gelecek mi gelmeyecek mi? Ona bağlı. O yüzden daha satamam size. Gelecek mi gelmeyecek mi? Ona bağlı. Tamam. Şimdi video kaç dakika oldu lan? on sekiz dakika oldu ve ben hiç maç yapmadım. Takım yönetimi, görüşmeler. Diğer takımlar. Ha doğru, bunlar şey değil mi? Neuer bakalım kabul etmiş mi? Kaç milyon?
Daha şey yapmamış. Aa. Haaland kabul etmiş. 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 Tamam dur, bir şey olmuyor. Haaland'ı kabul ettik. Zamanı ileri al. Haaland gelecek şimdi. Diğer sözleşmede Haaland gelecek. Diğer sözleşmede Haaland gelecek. Evet geldi. Haaland geldi. Atladım bakayım. Evet Haaland geldi. Görüşmeler Neuer. Neuer'i kabul etmediler mi lan bunlar? Herhalde kabul etmediler. Muslera'yı satmayacağım. Muslera için şartları görüşmeleri sona erdir. <clears throat> Yanlışlıkla bir şey yapacaktım. Emre Akbaba'yı satabilirsin. Hayır dur. Emre Akbaba'yı satabilirsin abi. Şartları kabul et. Emre Akbaba'yı sattık. Babel'i satma. Babel'i satma. Daha bulmadık hiçbir şey. Fegülü'yü satma. Dur be, öyle dur. Görüşmeleri sona erdir. Evet. Ömer Bayram. Görüşme şartları kabul et. Yeniden görüşme, görüşme yap. Ömer Bayram'ı satalım ya. Ömer Bayram zaten hiçbir şey yapmıyor. Sol kanat. Şartları kabul et. Bunu satabiliriz. Falcao'yu satmayacağım. Falcao X santrafor oynayacağım. Hı. Bunu satabiliriz. Ay sözleşme yenile diyorum hep, hep şeyde ya. Yenile diyorum hep. Başka altta hiç kimseye gelmedi. Falcao'yu Genk istiyor. Şartları kabul etme. Hayır, şart, görüşmeleri sona erdir. Ha. Şöyle. Böyle yapacaksın işte abi. Artık yapalım şunu diyorum. Şu maçı yapalım artık. Video yirmi bir dakika oldu. Oyun planını hazırlayacağım. Hadi. Hadi. Ha, tamam atla atla. Açım. Henüz karar vermedim. Onu kullanabilirim.
Tamam. Bunu kullanabilirim dedim bu arada. Takım yönetimi, oyun planı. Kullan. Tamam. Gelin bakalım, sol bek, sağ bek. Tamam. Haaland, Haaland, Haaland. Haaland, Haaland canım. Arkadaşım. Hayır dur. Gedson'dan yer değişti. G F'yi almayacağız zaten seni, G F'yi almayacağız. Sağ açık. Ha, sağ kanatta mı yetmiş yedi oynuyordun? Ha, evet aynen. Sağ kanatta yetmiş yedi oynuyor. Tamam Arda Turan abi. Oynatmam. Ben iki santrafor oynay- oynayacaktım. Ben iki santrafor oynayacağım. Dur diziliş. Dizilişe nereden geçiliyor? Heh, diziliş. İki santrafor da yok mu ya? Heh, tamam bak bu olur. Bu. Lan bu nereden girdi? Şuradan şeyi koy işte ya. Saracchi'yi koy, ne olacak? Stoperimiz yok mu hiç ya? Yok mu hiç harbiden stoperimiz? Hiç stoperimiz yok mu? Bana bir söyleyebilir misiniz? Hiç stoperimiz yok mu? Söyleyin bana. Hiç stoperimiz yok mu diyorum. Hiç stoperimiz yokmuş. Tamam böyle oynarız, bir şey olmaz. Kerem, Kerem oynayacak. Tamam yetmiş dokuzmuş, evet Kerem'in oynaması lazım. Arda abi üzgünüm ama Antalyalı'ya üzgünüm. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Emre Kan'ın çok çok sokma. Kerem'i sokma, tamam, daha kötü oluyor takım ruhu. Tamam bence ya. Zamanı ileri al. Sonraki maça git, katılım ayarı, maçı atla. Hadi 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 yanmış yanarım yanarım. Bir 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 bir. İyi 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 iyi. Bir puan aldık, kaçıncıyız? Heh. Sekizinciyiz, tamam tamam. Ben bir an göremeyince şey yaptım, telaş yaptım.
Dört maç yapacağız zaten ya. Şimdi bak bunu Messi alacak. Messi alacak. Messi, Messi, Messi alacak. Messi alacak abi. Eminim Messi alacak. Ne dedim? Ne dedim? İbra da onu alabilirdi. Ronaldo da alabilirdi. Ama Messi. Messi'ciyim. Yani. Messi'ciyim dermişim. Video çok uzun oldu. Arkadaşlar transfer yaptığım için, için video çok uzun oldu. Burada görüşürüz demem lazım. yirmi beş dakika video ne ya? Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın bu arada.